Ali Kral ne yaptın sen ya? Vallahi şey, bileğine kuvvet ya.
Getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Hakem karşılaşmayı bitiren Lan maç bitti.
Ne hocam?
İsyan
Ali Kral ne yaptın sen ya?
olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Düdüğün sesini duyduk. Barcelona Milan'a karşı. Barcelona bu maç için dört dört iki dizilişini tercih edecek.
Öndeki ikili burada hem hücum tehdidi hem de savunmanın tehdidi olacak. Kanat oyuncuları ile
Kaleye! Gol! Alexander Arnold top onu bulursa bir şans doğabilir. Sola yolluyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Alexander Arnold. Fermin. Van Nistelrooy'da top. Aradan bir pas. Yakalayabilecek mi?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Top out'a çıkıyor. Mateus. Cruyff. Top Lionel Messi'de. Fermin. Tempo yükseltebilirler. Van Nistelrooy'da top. Alexander Arnold şimdi. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Cruyff. Önemli bir müdahale. Cruyff. Karşı atak başladı.
There will be one minute added time.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Şut geldi. Ve top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
takım olarak gerçekten inanılmaz bir karakter.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Şimdilik sona erdi. Top kalecide. Henderson. Fermin skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Pas yerini bulamadı. Mateus. Neymar. David Villa. Henderson alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etki Messi! Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Rafinha topu aldı. İlginç bir top geldi.
Mbappe'nin zaten suratındaki mutsuzluğu görüyor musun?
David Villa.
Coming on the field, number nineteen, Rivaldo. Number seven, Van Basten. Substitution.
Messi. Maçın kalan son on beş dakikası.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Alexander Arnold topu uzaklaştırıyor ve topu karşılıyor. Müthiş fırsat.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Milan öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Aksiyon başladı bile. Milan, Milan'a karşı. Diziliş hakkında ne söyleyebilirsin sevgili Müjdat?
Evet, sadece öndeki üç.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Ani bir kontratak şansı. Ve müdahale geliyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Van Nistelrooy şimdi. Güzel yakaladı.
Brezilyalı beklendiğinde akla tek bir isim geliyor. Haksız mıyım?
Yani akla birkaç oyuncu geliyor ama ilk
Mbappe'nin zaten suratındaki mutsuzluğu görüyor musun?
ilk akla gelen kesinlikle Roberto Carlos.
Aynen öyle. Mevcut beklerin içinde ek bir kanat oyuncusu gibi oynayanlar bu özelliklerini Roberto Carlos'un öncülüğüne borçlular.
Vallahi şey, bileğine kuvvet ya.
Evet, kaleye. Gol! Milan'ın golü! Ve takımı için ellinci golünü atıyor. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yaptı yine yapacağını.
Fermin.
Müthiş bir enerji. Rakip sahada savunma izliyoruz.
Provedel topu uzaklaştırdı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Raul kaliteli bir pas. Tam da gerektiği gibi. Şahane bir müdahale.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Milan attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. İşte şans. Bakalım ilk kim yetişecek? Alexander Arnold dönüp geri atmayı seçti.
Milan topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Forlan topa sahip. Fermin. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Ve topu kaptırdı. Milan tek farklı önde. Ve müdahale geldi. Seri paslaşmalar. Raul topla buluştu. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Hedefini bulamadı. Fırsat yaratmayı başardı. Kaleci halinden memnun.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Müdahale hiç gecikmedi. Top Kylian Mbappe'de. Değişiklikler var.
Number thirteen, Diego Forlan. Number twelve, Van Basten.
Oyunu iyi açtı. Bernardo Silva.
Number seventeen, Raul.
İki rakip karşı karşıya.
Number twenty, Fermin.
Müthiş bir mücadele.
Coming on the field, number five, Stones.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Number six, Mbappe.
Kaleyi deneyecek.
Number fourteen, Fernando Torres. Number twenty-two, Messi.
Ve top takıma geri dönüyor.
Number four, Samardzic.
Milan bir puanlık değerli avantajını koruyor.
Substitution.
Yani takımın farkı korumak için her şeyi yapmaya hazır olduğunu görebiliyoruz.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Güzel vurdu.
Dinlenmeye başlıyor. Kendi
Buraya kadar maç bitti. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan görkemli tarihini simgeleyen büyük bir statü sembolü olduğunu söylesek yanlış olmaz. Maç baş. Gerçekten özel bir isim. Övgüyü hak eden farklı bir yanı var.
Evet, oyununun bu kadar özel olmasının sebebi taşıması.
Bir de bu.
Zamanında ön liberolar tek bir iş yapıyordu. Rijkaard bu alanda tam anlamıyla devrim yarattı.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Van Nistelrooy şimdi. Çok güzel bir pas.
Mbappe'nin zaten suratındaki mutsuzluğu görüyor musun?
Bir pas. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Eğer o pas geçseydi.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Kylian Mbappe aldı topu. İleriyi görmeye çalışıyor. Çok önemli bir müdahale. Rafinha. Fermin Lopez. Van Nistelrooy aldı topu. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Antoine Griezmann. Şimdi Victor Osimhen. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Sağ oynuyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Bayrak kalkmadı. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Fırsat yaratmayı... Aubameyang! Ve top ağlarda!
Senle benim aramdaki fark kardeş.
İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Van Nistelrooy! Gol! Milan'ın golü!
Golü hazırlamak için enfes ve uyumlu bir oyun çevirdiler. İdmanda bu konuya kafa yorulduğu açık. Şimdi de meyvesini yiyorlar tabii.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Rafinha başarabilecek mi? Rafinha topu aldı. Kylian Mbappe aldı topu. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Şimdi Victor Osimhen.
There will be one minute added time.
Mbappe. Bayrak yok. Şut deniyor.
Mbappe'nin zaten suratındaki mutsuzluğu görüyor musun?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Isco sürekli savunma hattında açıklar arıyor.
Gareth Bale topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Şahane bir müdahale.
Costa Curta ortaya doğru müthiş kafa. Sıra dışı. Geri ortaya yolladı. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. İlginç bir top geldi. Hızlı bir pasla ileri gönderdi. Topla buluşan Alexander Arnold. Harika bir pas.
Kontratak zamanı.
Oyun süresinin son beş dakikası. Aradan bir pas. Kylian Mbappe topu geri alıyor.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Güzel bir yerde çok güzel yakaladı.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Şut çekiyor.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Çok güzel bir gol. Bu takımıyla yirminci golüydü. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum.
The goal scorer for Milan, number sixteen.
Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir
Ve bitirdi. Milan galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak.